Önden yürüyüşümü göstereceğim. Bu evimizde bulunan normal ebatlarda bir sandalye. Bundan ilk başta böyle destek alarak kalkıyordum hastalığın başladığı süreçte. Şimdi çok rahat bu şekilde kalkabiliyorum. Ama bir merdiven basamağına oturduğumu varsayalım. O kadar alçak bir yerden iki elle destek almam gerekiyor ve çok zorlanarak kalkıyorum. Ee, bu koltuk biraz daha sünger ve yumuşak bir koltuk. Buradan kendim direkt kalkamıyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde kalkamıyorum. Ya çift el destek almam gerekiyor. Bazen de tek el destekle bu şekilde kalkabiliyorum. Ama bireysel dediğim gibi direkt bu şekilde kalkışım yok henüz. Ee, yere çömelmeyi göstereceğim. Ee, çömelmede son noktada bir düşüş yaşıyorum. Direkt çömelirsem şu olay, yani orayı kontrol edemiyorum. Ve buradan direkt yukarıya kalkamıyorum henüz. İlk başlarda bu şekilde parmağımın ucunda da duramıyordum. Ayağım yere tam basması gerekiyordu. Bu dengeyi sağlayamıyordum. Buradan direkt kalkamıyorum. Ama şöyle yerden bir destek alırsam şu şekilde kalkabiliyorum artık. Ee, bu yürüyüşün adı da biraz kalçanın kayması, Trendelenburg yürüyüşü olarak geçiyor. Ee, her kişi de gözü görünmüyor ama. Bu şekilde şu an denge sorunlarım da çok yok. Bireysel düşmelerim de çok yok. Hatta hiç yok diyebilirim bireysel düşmelerime. Daha önce bu dönmeleri falan yapamıyordum. Ee, denge kaybı yaşıyordum. Güncel durumum bu şekilde.